Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci bölüme hoş geldiniz. Arkadaşlar, dün ben size demiştim arkadaşlar, video dışında biraz odun toplarım diye. Odun toplayacağım diye arkadaşlar bir köy buldum. Köyü falan yağmaladım. Bayağı bir yağmaladım. Daha yarısını yağmaladım aslında. Daha biz sizle beraber yağmalayacağız daha arkadaşlar. Çok yani bir an böyle bir mutlu oldum. Hani baktım köy bizim hani şeylerimiz falan tamamlanır, eksiklerimiz diye. Ben de dedim ki hani bunu videoda yapayım, tamamını lootlamayayım dedim. Tamam dedim. Bu arada arkadaşlar demirci buldum. Demirciden elmas çıktı. Ondan sonra bu demir bacak, demir bot falan çıktı. Bu köy bayağı işimize yaradı arkadaşlar. 3 tane elmas çıktı. Bugün evimizi yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden biraz odun toplayalım. Biraz da saman toplayalım. Ekmek yapalım. Ya da şöyle olsun. Bunları bir toplayalım biz. Hatta bizim samanımız varmış ki. Ha doğru, ben toplamıştım. Şimdi hemen samanları bir çevirelim. Arkadaşlar. Bu arada elmas kazmayı hemen yapmayacağım. Şöyle bir ne zaman lazım olursa o zaman yapacağım. Hepsini bir çevireyim ben bunların. Çevriliyor mu böyle? Çevrilmiyor. Hemen çevirelim. Ben bayağı bir kasıldım. Çok güzel şeyler falan oldu video dışında. Hemen de gece oldu ya. Hemen şunları da alalım, bir uyuyalım. Bugün evimizi yapacağız dediğim gibi. Arkadaşlar bir önceki videoya daha 10 like geldi zaten. Creeper gördüm. Creeper gördüm orada. Kaç kaç. Kedi gitme, kedi kedi. Tamam, şey gelmiyor. Uyan amcaoğlu. Oh. Bu arada evi köyün yakınlarına bir yere yapacağım. Çünkü burada köylüler var. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Geri geldim arkadaşlar. Şimdi evimizin... <gasps> Kurt! Lütfen kemiğim olsun ya. Kemiğim yok. Al, top kek koyacaktım. Ya. O sinirlendim şimdi ya. İskelet miskelet de yok ki, olsaydı ya. Neyse biz evimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi evimiz burası olacak. Şimdi bizim evimiz için şu 14 4 tanesini bir çevirelim. Tamam. Crafting table'la fırın burada dursun.
Ondan sonra birazcık bir bununla yapalım. Evimizi yükseğe yapacağız. Şöyle. Hatta ikili yapalım. Şöyle olsun. Sonra şunu ver bana. Evimiz gayet güzel olacak arkadaşlar. Aa, ama bu zangalak burada. Oo, canım gitmedi, çok iyi. Mükemmel. Hatta biz bir checkpoint de alalım da yatağımızı koyalım. Ölürsek mi ölürsek şimdi. Şuraya koy yatağı. Aa, alamadım checkpoint. Heh, tamam. Şu kalkanı hatta çıkarayım ben. Şöyle yapalım. Heh, aynen öyle. Böyle böyle çıkaracağız bunu. Şunu, şunu. Şöyle, şöyle. Sonra böyle, böyle. Çok da yüksek olmayacak. 8 tane kaldı elimizde. Neyse, onları da başka bir şey için kullanırız. Şöyle. Bir de şöyle, sonra burayı böyle çıkaracağız. Şöyle. Kaç bura? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman burada 5 olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Uzat burayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burayı da tekrardan uzatalım. Evet. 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 Çevirelim tekrardan şuradan. Tamam. Şunlar. Şu. Koy. Koy. Aa, yanlış çekmişiz de neyse, şöyle yapacağız zaten ve yağmur başladı. Çok iyi. Şöyle. Oğlum hep yanlış koydum ya. Şuraya. Aynen. Tamam. Şuraya yerleştirebiliyor muyum ben bunları? Şöyle yerleştiririm bence. Oğlum benim telefonda bir kafayı yemeye başladı iyice. Şu karşıdan da arkadaşlar, bu arada bu videoya 10 like gelsin tekrardan. Bu videoyu sizden 10 like bekliyorum. 10 like gelsin. Hemen bunları da şöyle. Evimiz bu arada bayağı büyük olacak. Görünüşe göre yani öyle görünüyor.
Koy, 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 koy. Çok iyi. Hatta ben niye böyle yapmıyorum ki oğlum? 2 saattir can çekişiyorum ya. Bizim de kafa gitmeye başladı iyice. Şöyle koyarım. Bunları geri kıracağım. Biliyorum çok saçma bir şey gözüküyor. Şöyle. Ha. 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 Oğlum bir kere de tam yetse ya da ben niye bunları kırmıyorum? Oğlum benim kafa gerçekten iyice gitmeye başladı ya. Ver bunu da sen bana. Okey. Hop. Sonra ne yapacağız bunun şu diplerine? Ya birazcık gerçekçi gözüksün arkadaşlar yani. Öyle de ev havada uçmasın. Birazcık gerçekçi gözüksün. Şöyle. Bunu bunun ucuna da koyacağız. Şöyle. Ve bize daha cam lazım. Biz daha cam yapmadık ya. Neyse kum bir yerden buluruz. Tamam, evimizin temeli şu anda çok iyi oldu bence. Bence gayet mükemmel. Ben beğendim. Ya siz de beğenmişsinizdir umarım. Şimdi çok fazla çevirmeyeceğim. Şöyle 15 tane kalsın. At şöyle 1, 2, 3, 4. Şuraya gidelim. 1, 2, 3, 4. Bu biliyorum yetmeyecek, o zaman şöyle yapalım. Yetmeyecek çünkü. Hatta bunlar böyle dursun. Arkalar 3 olsun. Önler 4 olsun. Tamam. 1, 2, 3. Koy bunu. Çevir bunu da. Tamam. Sonra şöyle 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 bir de. Bu arada bizim odunlar yetmeyecek gibi, ben biraz eksik toplamışım. Ama bir stek daha toplasaydım iyiydi ya. Bir stek daha toplayacağım. Şöyle. Sonra şöyle şöyle şöyle. Şura cam olacak. Bura kapı. Yine şöyle koy. Aslında odun yetebilir ama huş odununa yapacağız çatıyı da zaten. Arkadaşlar bu ev bir de öyle çok yaşamıyorum. Geçici olarak küçük bir ev yapıyorum. Ya başlangıç evi yani. Çok da yani şey olmasına gerek yok.
Sonra şunu şöyle yapalım. Şöyle şöyle şöyle. Köylülerden de kapı dızlayacağım. Çünkü neden olmasın. Keşke ipeksiz dokunuşum olaydı da cam toplardım ya. Vallahi cam pişirmeye üşeniyorum. Şöyle. Tamam. Şunları da koyarsak. Şöyle dursun. Şimdi bir kapı alalım. Ya da 2 saat gitmeyeyim oraya. Şu kendim toplayayım. Emek veriyoruz nasıl olsa. Kendi emeğimizi kendimiz toplayacağız. Şöyle toplayalım. Belki evi şimdi yapamam. Ben video dışında yaparım evi belki arkadaşlar. Çünkü video bayağı uzun olacak. Dönüştürdük. Hadi bir tane de kapı yapalım. Yap kapıyı. Çok iyi. Şöyle koy. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Ondan sonra şöyle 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 şöyle. Çatıyı da yapalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Biliyorum bu videoda pek bir şey yapamadık ama evi yaptık. Arkadaşlar şöyle bir tane de kask yapalım da. Tak bunu. Bu videoda biliyorum çok bir şey yapamadık ama bir dahaki videoda evin camlarını falan yapacağız. İçine sandık mandık bir şeyler döşeyeceğiz. Ben bu eve şey yapmayı planlıyorum. Küçük bir gizli bir yer yapacağım. Oradan aşağı bir indirebiliriz falan gibi. Ya da küçük bir çatı yapayım ben bunun üstüne. Böyle oturmalık bir şey. Çatıyı yapalım. Videomuzu da kapatalım. Olmasına var ya, ben bunları hiç beceremem. Hiç marifetim yok benim. Ama videoda olunca hep böyle oluyor. Ben aslında hiç yapamam bunları. Mesela benim kuzenim falan var. Aslında benim 4 tane kuzenim var. Mesela bir tanesi diyor ki sen bence mimar falan olmalısın diyor. Mimar bölümünü falan oku diyor. Ama ben hiç beceremem mesela öyle şeyleri. Ben mesela futbolcu olmaya meyilliyim. Ya bunu yapabilir miyim? İnanırsam yaparım yani de. Şunları şöyle koyalım. Uf, şu yanlış yerler var ya beni çıldırtacak ya. Aa! Aa! Çıldırmaya başlıyorum abi ya.
Bu videoya tekrardan 10 like bekliyorum arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Ve tekrar tekrar söylüyorum. Bu videoya 10 like gelecek bak. 10 like. 10 like. Hadi bakalım arkadaşlar. Şunları da taşıyalım. Uyuyup uyanalım. Ondan sonra videoyu kapatalım. Versen bunları. Hatta arkadaşlar ben şimdi kapatayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.